Beyzoş. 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 Beyza. Beyza. Kızım. Beyza. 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 Kızım. Beyza. Anneciğim. Beyza. Beyzoşum. Beyzoşum hadi kalk anneciğim. Hadi sabah oldu kızım. Beyza. Beyza. Anneciğim. Beyza. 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 Kızım. Annem. Beyza. Beyza. Anneciğim. Beyza. Hadi kızım kalk. Kalk bebeğim. Bebeğim kalk hadi. Beyza. Beyza. Beyzoşum. Hadi anneciğim. Beyza. Hadi annem hadi. Hadi kalk. Hadi kalk Beyza. Beyzoşum. Beyza. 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 Hadi kızım. Hadi. Hadi. Hadi uyan annem. Beyza. Hadi anneciğim. Hadi. Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi kalk. Kalkmıyor.